Çanta tarifimizin ikinci bölüm videosuna hoş geldiniz. Birinci bölümde köşeden köşeye olan modelimizi sizlerle detaylı olarak paylaşmıştık yapımını. Birinci bölümün linkini aşağı açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Kullanmış olduğumuz bursumuz 20 santimlik bir burstu. Örmüş olduğumuz parçanın eni 19,5, boyu da 30 santim oldu. Sizler bu boyutları kendi çalışacağınız bursun boyutlarına göre değiştirebilirsiniz. Burada önemli olan bursu koyduğumuz zaman şu kenardaki, bakın şu şekilde katladığımda parçamı, şu kenar kısımlar birer santim, 1-2 santim bakın dışarıda olacak şekilde kalmalı. Şu kısımlar açık kalacak. Şimdi biz parçamızı örüp hazırladık. Burada modelimizi bitiriyoruz artık. Son 3 zincirimizi çektik. 3 zincirlik geniş boşluğa batarak kaydırmamızı yaptık. Şimdi burada bir zincir çekerek bu kısımda sık iğne çalışması yapacağız. Yani burada bursumuzu bakın şu şekilde açalım. Kapatacağımız noktalar sık iğneden oluşacak. Bu sık iğne kısmını öreceğiz. Bir tane zincirden sonra bakın 3 zincirlik boşluk geliyor. Bu boşluğa direkt batıyoruz. İlmek çıkardık. 2 ilmeğimiz var. Sık iğne. Tekrar aynı yuvaya batıp ilmek çıkardık. 2 ilmeğimiz var. Sık iğne. Şimdi zincirli noktaya 2 tane sık iğne ördükten sonra iki modelin kesiştiği noktaya batıyoruz. Bakın burada bir yuva var. Bu yuvaya batıp tekrar sık iğne örüyoruz. Bir sonraki zincirli nokta geliyor. Buradaki zincirli noktaya batıp 2 tane sık iğne örüyoruz. 1, 2, sonra kesiştiği noktaya bakın. Şu kısma batıp tekrar sık iğne örüyoruz. Bir sonraki zincirli noktaya 2 tane sık iğne, 1, 2 ve kesiştiği noktaya sık iğne. Şimdi bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Burada son batacağımız nokta, bakın şuradaki son trabzanın olduğu noktaya batıp bir tane sık iğne örüyoruz. Dönüşlerde zinciri çekmeden ilmeğimizi hafif esneterek örgümüzü çeviriyoruz. Gelen ilk boşluğa direkt batıp, zincir çekmediğimiz için direkt batıp sık iğne örüyoruz. Tekrar sıradaki gelen boşluğa sık iğne boşluğuna batıp sık iğne örmeye devam ediyoruz. Bu sırada her bir örmüş olduğumuz sık iğnenin tepesine batarak sık iğne örerek ilerliyoruz. Bakın oldukça kolay örülüyor. Şimdi sıra sonuna kadar gelelim. Bir kez daha dönüşü sizlerle paylaşalım. Sıramızın sonuna geldik. Buradaki son sık iğneyi ördükten sonra bakın şurada hafif bir çıkıntı oluştu. Bu çıkıntıyı nasıl kapatıyorum? Tığımın başına doluyorum. Buradaki zincirin olduğu noktaya bakın batıyorum. İlmek çıkardım. 3 ilmeğim var, doladım. Üçünü tek seferde toplayarak burada bir tekli trabzan örüyorum. Bunun sebebi de şurada bir bütünlük oluşsun. Yani buradaki şöyle oyuntu oluşmasın diye düzgün bir görüntü elde edebilmek için bakın buradaki noktayı tekli trabzanla bitirdim. Yine aynı işlem, ilmeğimi hafif esnetip örgümü çeviriyorum. Gelen ilk boşluğa batıyorum. Bakın ilk boşluğa batarak sık iğne örmeye devam ediyorum.
Sonra diğer boşluğa batıp tekrar sık iğne. Bu şekilde sık iğne örerek bu parçayı birazcık uzatacağız. Sık iğne öreceğimiz noktayı. Burada öreceğimiz nokta şöyle kapatalım. Sık iğne noktası bakın şu metal kısmı kapatacak kadar olmalı. Bu kaç sıra olacak? Bunu hemen sizlerle paylaşacağım. Bakın şu şekilde kapatacağız. Bu nokta sık iğne ile kapanacağı için şimdi kaç sıra öreceğimi sizlerle hemen paylaşacağım. Burada sık iğne noktamı 7 sıra olacak şekilde tamamladım. Bu ölçü benim için yeterli. Bakın şöyle tuttuğum zaman metal kısmı, bakın sık iğneler birbirine denk gelecek şekilde, uçları birleşecek şekilde. Bakın bu sık iğne noktası benim için yeterli. Yani 7 sıra yeterli oldu. Şimdi burada bakın son sık iğneyi de ördükten sonra bir zincir çekiyorum. Burada isterseniz biraz fazla ip bırakabilirsiniz şu noktayı dikip birleştirmek için. Şimdi ben bu şekilde yapacağım. Birazcık şöyle fazla fazla ipimi keseceğim. Buradan ilmeğimden çıkartacağım. Bunun dikimini yapmak için bırakıyorum bu kadar ipi. Fazla fazla bırakın, eksik kalırsa sonradan tekrardan eklemek gerekir. Burada fazla bırakmakta fayda var. Bakın iki kat yapıp alt kısımdan dikiş yapacağız. Burada şimdi diğer parçamızın diğer ucunu alacağız. Yine ipimizi de alarak başlarken ip de bırakabilirsiniz. Burada ip eklemek istemezseniz eğer. Şimdi bir zincirle bir tane ilmek oluşturuyorum ve hemen köşeden başlıyorum bakın. Buradaki zincirli noktadan başlıyorum. Şu kısa kalan ipleri de gizleyerek öreceğiz. Direkt batıp ilmek çıkardım. Sık iğne örüyorum. Yine sık iğne ile başlıyoruz. Burada bakın trabzanlı nokta geliyor. Bu trabzanlı noktaya batıp bir tane sık iğne örüyorum. Sonra buradaki bakın zincirli nokta geliyor. Bu noktaya batıp sık iğne, bu kez bir tane sık iğne ördüm. Şimdi burada ne kadar sık iğne yapmışsam burada da o kadar sık iğne yapmaya dikkat ederek aynı ölçüde olmasına çalışacağız. Aynı ölçüye gelene kadar sık iğnelerimizi öreceğiz. Burada örerken de bakın burada trabzan noktalar var, zincirli noktalar. Bu zincirli noktalara batıyorum. Kısa ipleri de gizliyorum. Sık iğne örüyorum. Bakın trabzanların olduğu noktalara batıp sık iğne. Umarım net bir şekilde anlaşılıyordur. Sonra bakın bu geniş trabzan, yatay duran trabzan geliyor. Bunun geniş boşluğuna batıp bir tane sık iğne örüyorum. Bu noktaya bir tane sık iğne. Sonra bakın buradaki zincirli noktaya batıyorum. Sık iğne. Sonra 3 tane trabzan noktası geliyor yan yana. Bunlara her birine bir tane sık iğne olacak şekilde Sık iğne örerek devam ediyorum. Şimdi bu şekilde yine sık iğnelerimizi öreceğiz. Buradaki yapmış olduğumuz işlemi burada da aynen birebir uygulayarak parçamızı tamamlıyoruz. Çantamızın bakın ağız kısmındaki sık iğne noktalarını iki tarafta eşit olacak şekilde örüp hazırladık. Şimdi burada yan körüklerini örmeye geçiyoruz. İşe zincirle başlıyoruz. İlk zincirimizi kilit yaptıktan sonra ördüğümüz ayardan bir tık gevşek olacak şekilde toplamda 10 tane zincirimizi çekiyoruz. 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincirimizi hazırladıktan sonra zincirimizin düz kısmını değil ters kısmını çeviriyoruz. Arka kısımda bulunan bakın şu kesik çizgileri kullanacağız. Zincirin tam arkasında bulunan kesik çizgilere batarak sık iğne örerek körük kısmını tamamlayacağız. 10. zinciri bırakıyoruz. 9. zincirin arka kesik çizgisine batarak ilmek çıkardık. 2 ilmeğimiz var. Sık iğne örüyoruz. Bir sonraki zincire batıp ilmek çıkardık. Sık iğne örüyoruz. Bu şekilde toplamda 9 tane sık iğne çalışacağız. Sizler bu ölçüleri kendinize göre değiştirebilirsiniz. Yan körükleri daha farklı şekilde de hazırlayabilirsiniz. Sık iğne olmak zorunda değil, daha farklı modeller de çalışabilirsiniz. Şimdi burada 9 tane sık iğnemizi örüyoruz. 9. sık iğnemizi ördük. Şimdi ilmeğimizi hafif esneterek örgümüzü direkt çeviriyoruz ve gelen ilk boşluğa batarak yine sık iğne örmeye devam ediyoruz. Her birine bir kez batarak sıra sonuna kadar hızlı bir şekilde örelim. Bakın gerçekten çok rahat örülüyor bu rafya iplik. Sanki koton bir iple örüyormuşum gibi hiçbir şekilde parmağımı acıtmıyor. Çok hızlı örülüyor. Şimdi bakın 9. noktaya geliyorum. Sık iğnemi örüyorum. Şimdi aynı işlemi tekrar ediyorum. Örgümü tekrar çeviriyorum. Gelen ilk boşluğa batarak sık iğne örmeye devam ediyorum. Şu ana kadar iki sıra ördük. Bu şekilde toplamda 11 sıra örerek parçamı uzatıyorum. 11 sıra olacak şekilde bu noktaya kadar tamamladık. Şimdi artık eksiltmelere başlıyoruz. İlmeğimizi hafif esnetip örgümüzü yine çeviriyoruz. İlk noktaya batarak ilmek çıkartıyoruz. İlmeğimizi bekletiyoruz. Bir sonraki noktaya batıp tekrar ilmek çıkartıp bekletiyoruz. 3 ilmeğimiz var, doladık. Bakın 2 ilmeği tek ilmeğe düşürüyoruz. Bu şekilde eksiltmemizi yaptık. Sonrasında devam ediyoruz. Son 2 ilmek kalana kadar sık iğnelerimizi örüyoruz. Burada ben 9 tane sık iğne kullandım ama bu sayı sizlerde farklılık gösterebilir. Şimdi son 2 ilmeğim kaldı bakın. 1, 2 tane ilmeğim kaldı. Buradaki ilmeğime batıyorum. İlmek çıkardım, bekletiyorum. Bir sonraki noktama batıyorum.
İlmek çıkardım, bekletiyorum. Şimdi 3 ilmeği tek seferde topluyorum. Eksiltme sırasından sonra çeviriyorum, yine zincirsiz çeviriyorum. Gelen ilk boşluğa batarak bu sırada hemen hepsine bir tane sık iğne örüyorum. Eksilttiğim noktaya da bu sırada eksiltme yapmıyorum. Bir sıra eksiltme, bir sıra düz örme yapıyorum. Bakın son noktaya geldim, sık iğne. Tekrar ilmeğimi esnetip çeviriyorum. İlk boşluğa batıp ilmek çıkardım, bekletiyorum. Bir sonraki ilmeğe batıp bekletiyorum. Bakın 3 ilmeğim var, doladım. Üçünü tek seferde topluyorum. Bir sıra eksiltme, bir sıra düz örme. Bir sıra eksiltme, bir sıra düz örme. Son 3 ilmek kalana kadar bu işleme devam ediyorum. Şimdi son 2 tane sık iğne kalacak. 2 tane sık iğnem kaldı. 1, bir sonrakine batıyorum. 2, 3 ilmeği tek seferde topluyorum. Tekrar ilmeğimi esneterek şimdi hepsini örüyorum. Her birine bir tane batarak sık iğne örüyorum. Bir sıra eksiltme, bir sıra örme şeklinde bakın böyle giderek azaltıyoruz. Şimdi hepsini ördükten sonra eksiltme sırası. 3 ilmeği tek seferde topluyorum. Bir tane ördüm. Son 2 ilmeğim. Bakın son 3 tane ilmek kalana kadar eksiltmeye devam ediyoruz. Başta sonunda eksilttik. Ortada bir tane sık iğne var. Yine ilmeğimizi esneterek örgümüzü çevirdik. Şimdi 3 tane sık iğnemizi örüyoruz. Burada bitiriyorum. Bunu sizler daha uzun da yapabilirsiniz. Şöyle örgümüzü düzleyelim. Mutlaka el ütüsü yaparak ilerleyin. Bu her örgü için geçerli. Bu şekilde bakın alttan başladık. Üste doğru azaltarak ilerledik. Şimdi bunu bursumuzu yerleştirmeden önce bu kısmı kapatacağız. İsterseniz daha kolay olması için önce bursu yerleştirelim. Sonra bu şimdi yan körükleri yerleştirelim. Bu arada burada bakın bitirdik. Son 3 tane sık iğne ile bitirdik. Bir zincir çekiyorum. Bu körüğü yerleştirebilmek için de yine bakın fazla fazla ipimi bırakıyorum. Dikeceğim kadar ipi bıraktım. Fazla fazla bırakıyorum, eksik kalmasın. Zincirden sonra bıraktığım ipi bakın bu şekilde çıkartıp kilit yapıyorum. Sonra bu parçayı çantamıza yerleştireceğiz. Bakın yan körüğünü bu şekilde örmüş oldum. Ben diğer körüğü de örmüştüm. Bakın iki tane körüğü bu şekilde hazırlıyoruz. Şimdi bunları kenara alıyorum. Burada hemen örmüş olduğumuz parçayı bursumuza yerleştireceğiz. Bakın burada ipimizi uzunca bırakmıştık. Şimdi bursumuz açık bir şekilde bu parçayı bakın şu sık iğne noktası bursun metal kısmını kapatacak şekilde ayarlayacağız. Burada hemen şu köşeden başlıyorum. Burada ikiye katlıyorum bakın. Sık iğne noktasından ikiye katlıyorum.
Bu ip de buradan gelecek. Bu iki sık iğne, son ördüğümüz ve ilk ördüğümüz sık iğneler birbirine eşit gelecek şekilde başlayacağız. Tığla birleştirme yapacağım. Sizler dikerek de birleştirme yapabilirsiniz. Bu metal kısmı tamamen kapatmış olacağız. Hemen başlayalım. Şöyle ipimizi içeri alalım. Şu kısımlar birazcık keskin. İpiniz kopmasın, dikkat edin. Burada hemen bakın ipi alt kısmı aldık. Metal kısım arada, sık iğne noktasını kapattık. Burada hemen ben şöyle köşeye getirdim. Bunu sonradan yani içine koyduğunuz zaman nereye denk geldiği önemli değil. Sonradan yerleştirirsiniz. Önemli olan şu tam bakın iki parçadan oluşuyor. Bir bu parça, bir de bu parça. Şu topların olduğu iki kenar noktası var. Bu kenar bu ördüğümüz parçaya denk gelecek. Bunun dışına ya da yani karşı tarafa taşırmadan bu işlemi yapmaya çalışalım. Şimdi burada bakın ilk ördüğüm sık iğne sırasının içerisine batıyorum. Burada da son ördüğüm sık iğne sırasına batıyorum. Buradan bakın direkt ipime ilmeğimi çıkartıyorum. Bir zincir çekiyorum. Zincirden sonra şu ip şöyle alt kısımdan gelecek. Bu parçayı da ikiye katlayacağız. Sık iğnelere karşılıklı batarak bakın tekrar aynı noktaya batıyorum. Karşıda umarım net bir şekilde anlaşılıyordur. İlk sık iğneyi buluyorum. Tekrar ipimi alt kısımdan tığıma alıyorum. Buradan ilmek çıkarıp diğer ilmeğimden kaydırıyorum. Bir sonraki sık iğnenin bakın olduğu noktaya batıyorum. Tepe boşluklarına denk geliyor. İçine de batabilirsiniz. Batıyorum. Bakın bu tarafta sık iğneye battık. Hemen karşı parçada da sık iğneye batıyorum. Buradan ilmek çıkarıyorum. Bakın çıkardığım ilmeği bekleyen ilmekten kaydırıyorum. Şimdi bir sonraki sık iğne noktasına batıyorum. Karşı parçada da bakın hemen sık iğnenin tepe noktası. Batıp bu noktadan ilmek çıkarıyorum. Çıkardığım ilmeği diğer ilmeğimden kaydırıyorum. Bu şekilde kontrol ederek mutlaka bakın buradan battım, hemen çeviriyorum. Buradaki noktayı da buluyorum. İlmek çıkarıp kaydırmamı yapıyorum. Bu şekilde iz sürme yaparak eğer bu size çok bol gelirse bu ördüğümüz ayar da çok önemli. Aynı ipi aynı tığ numarayı kullansak dahi buradaki ölçüler benimkinden farklı olabilir. Eğer çok bol olmuşsa bir sıra sökebilirsiniz sık iğnenizi. Çok bol olmasın. Tam böyle oturacak şekilde sık iğneleriniz. Şimdi karşılıklı bakın buradan batarak devam ediyoruz. Kaydırma yapıp sıra sonuna kadar geleceğiz. Sonra bu sıra sonunda bitireceğiz. Diğer parçayı alacağız. Buradaki yaptığımız işlemi bu tarafta da birebir uygulayarak bursumuzu ilk ördüğümüz parçaya monte etmiş olacağız. Sonra da yan körüklerini birleştirmeye geçeceğiz.
Bursumuzu ilk ördüğümüz parçamıza monte ettik. Şimdi yan körüklerini yerleştirip monte işlemine geçeceğiz. Burada ben dilimleri sayarak bu körüğümü monte ettim. Bunu tabii göz kararı ayarladım. Sizler dediğim gibi bu ölçüler sizlerde farklılık gösterebilir. Kendinize göre de ayarlayabilirsiniz. Şimdi şu en baştaki bakın buradaki son sıra 3 tane sık iğnemiz vardı. Bu ilk sık iğneden batıyorum. Buradaki ilk modele bakın şu noktaya monte ediyorum. Çengelli iğne yardımıyla. Sonra bu modelden itibaren sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 model bırakıp bakın 8. modele bu körümü yerleştireceğim. Hemen bir tane daha çengelli iğne alıyorum. Bu kez şu uç kısma batıyorum. Ve buradaki tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 model bırakıp 8. modele batıp çengelli iğnemi takıyorum. Burada da aynı işlemi yapacağım. Bakın tekrar buradaki 3 sık iğnenin olduğu noktayı ilk modele çengelli iğne ile tutturdum. Sonra buradaki modelden itibaren sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 model bırakıp bakın hemen 7.'nin bittiği noktada bunu kendinize göre siz elinize aldığınız zaman çok rahatlıkla ayarlayacaksınızdır. Çengelli iğnelerle bu şekilde tutturuyorum. Bakın körükler çantamıza bu şekilde oturmuş olacak. Böyle ayarladım. Diğer tarafta yine aynı şekilde. Şuradan hemen başlayalım. İsterseniz tığ yardımıyla bu dikişi yapabilirsiniz. Ya da herhangi bir etamin iğnesiyle de bu işlemi uygulayabilirsiniz. Ama ben şimdi yine tığla sık iğne yöntemiyle tutturmayı düşünüyorum. Şimdi şu çengelli iğneyi çıkartalım. Bakın ilk sık iğnenin burada 3 tane sık iğne vardı. Zincir çekip ipimizi uzun bırakmıştık. Buradan batıyorum. Buradaki ilk modelin olduğu noktaya batıp buradan ilmek çıkarıp bir zincirle başlıyorum. Sonra sık iğnenin olduğu noktaya batıyorum. Karşılıklı bakın parçaya batıp şöyle ara çizgileri de kullanacağım. Bakın zincirli noktaya batıp sık iğne örüyorum. Bu şekilde uygun boşluklara karşılıklı batarak bakın iki parçaya da aynı anda batıyorum. Şu kesişen noktaya batalım.
Sık iğne yöntemiyle bunu bu şekilde buradan bakın tığ yardımıyla sık iğne tekniğiyle birleştireceğim. Şu kısım açık kalacak bakın. Şu nokta. Çünkü çantamı açtığım zaman şöyle açalım. Bu kısım şurada şöyle kalacak. Şu çengelli iğneyi de dikeceğiz en son sık iğneyle. Burada böyle bir parmaklık kadar birkaç santim açıklık olacak. Şimdi sık iğne tekniğiyle burada size göstermiş olduğum gibi bu körü düzgün bir şekilde çantamıza yerleştiriyoruz. Sonra diğer kısmı da yine aynı şekilde yerleştirerek artık çantamızı bitireceğiz ve son halini sizlerle paylaşacağız. Çantamızın yan körüklerini de diktikten sonra bakın bu şekilde tamamlamış olduk. Gerçekten çok kolay ve keyifli bir yapımı vardı. Ben çalışırken çok keyif aldım. Bu aşamada isterseniz eğer çantanıza astar dikimi yapabilirsiniz. İçerisi oldukça derin, telefonunuz, cüzdanınız, anahtarınız rahatlıkla sığacaktır. Çapraz kullanmak isterseniz uzun kulplar ya da elde tutmak için kısa kulplar da yapabilirsiniz. Hazır aparatlar kullanabilirsiniz. Tamamen zevkinize kalmış. Bakın çantamız yakından bu şekilde. Gerçekten çok şık ve çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Bu çantam için toplamda 2 yumak ip kullandım. Tarifimiz de bu şekildeydi. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.